Kanalımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Bugün yine açılışı ben yapıyorum. Annem yukarıda. Bugün biz Hafize yengemlere gideceğiz. Annemlerin günü vardı. Neydi? Şimdi ben aşağı indim. Annemi bekliyorum. Biraz Lady'ye bakayım dedim. Karnı şiş Lady'nin. O da Mıncır'ın annesi. Mıncır'ın yanından ayrılmıyor ama o evcil değil. Kaçıyor. Mıncır arıyor sürekli. Mıncır'ın yanında o da geliyor. Piş, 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 piş. Mıncır da tam bize alışamadı. Korkuyor. Lady, Mırmır nerede? Mırmır geziyor. Bu bir yere gitmiyor. Mırmır akşama kadar geziyor. Değil mi? Abim de çimlerimizi sulamış. Orada da yine bir sürü köpek var. Annemler de odunları toplamaya çalışıyorlar. Kesiyorlar, topluyorlar her gün. Bugün yine akşam toplar keserler. Babaannemler falan hepsi. Köpekler var. <laughs> Orada da süslümüz var. Neydi? Düşürüyorsun bak bidonları. Süslü. Süslüyü de gezdirmiyoruz ne zamandır. Bu da gezecek, yıkanacak, tıraş olacak o da. Tıraş ettirecek abim. Aşılarını vurduracak. Yıkacak. Böyle hava bugün bulutlu. Zerriş de orada ip sarıyor. <laughs> Şşt, Süslü. Ne yapıyorsun oğlum?
İplik sarıyorum siyah. Ben oraya atıyorum işte, oraya kıyıya.
Ha.
Bir sarayım bari, azıcık götüreyim.
Sar sar götür.
He.
Neydi, ne yapıyorsun?
Tırmalıyor.
Ha, karnı şiş bunun da.
Gebe mi yoksa kız?
Bilmiyorum, olabilir. Dişi ya bu.
Evet, dişi. Bebek bekliyorsunuz. Doğduya geliriz galiba. Bir şey alırız da.
Birken iki, ikiyken üç, üçken kaç olacağız bakalım.
Vallahi üç dört tane doğursa. Karnı kocaman olmuş onun.
Evet, ben de hani ilk yavru vardı ya benim.
Yakalasam memelerine baksak, memelerinden belli olur çıktı.
Şey, ilk kedimin de karnı şişti. Yavruydu ya o, neydi o? Faranzit mi? Bir şey olmuştu.
Bu ona benzemiyor.
Parazit mi? Bir şey olmuştu da. O yüzden ölmüştü o.
Bir de bu çok gezenti.
Hı hı. Mırmır hiç gözükmüyor. Yemeğini yedi mi gidiyor.
Evet.
Mıncır'ın annesi de şu herhalde. Gelip duruyor arkasından beyaz kedi. O da gidiyor.
O da çok güzel değil mi?
Güzel.
Beneklerine bak üstünde.
Ha.
Rabbim niye şey.
Siyah, sarı, beyaz her renk var. Bir şey yiyorlar orada. Ha, fare yiyorlar orada. Fare yakalamışlar.
Bana haber ver. <laughs> Vallahi üç gündür yavrum gelip gidiyor. Aş vuruyorum yok kadar. Bir aradı, bir daha demin bir daha aradı. Dur aklımdayken.
Ara ara, annem de geliyor da. Zeruş. Zeruş. Zeruş.
Kapattım.
Tamam. Annem de geliyor. Anne hadi bakalım. <laughs> 5 dakikadır video çekiyorum.
Dur, video kovayı indirmemiş.
<laughs> İndirecektim, unuttum ben onu.
Akşamüstü dolduruyoruz bizim. Köy yerinde durdun mu ne olacak? Odun telaşı, kova telaşı. Arkadaşlar bu Nursevim'in dünkü akşamki sobasının kovası diyen galiba.
<laughs>
<laughs> Yedek dolduruveriyorum. Ben kendi değiştiriyorum. Hoş geldiniz dedik mi arkadaşlar?
Dedim dedim, başladım.
Merhaba değerli takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben demeyince bir yanım eksik kalıyor benim.
<laughs>
Nasılsınız değerli takipçilerim? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Bizleri soracak olursanız hayırlı cumalar. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Cumalarınız mübarek olsun arkadaşlarım. Bugün cuma günlerden. Herkesin Rabbim gönlünden, kalbinden geçen ettiği dualar kabul olsun.
Günümüz cumartesi günüydü ama bugün cumaya aldık.
Arkadaşlar
bazı nedenlerden dolayı.
Biz cumartesileri toplanıyorduk. Hafize komşumdu bugün sıra. Onda Hafize komşumun kızını yarın misafir gelecekmiş Duygu'ya. Bugüne aldık.
Epey oldu abi bizi arayalı gelin diye ya. <laughs> Biz aynı işlerimizi gördük. Malum şart. Merdivenlerimi süpürdüm arkadaşlar baştan aşağı. Demin Halil'in kovayı değiştirdim geldim. Her yıkadık. Gazlarımız batırmış vallahi Nursel.
Evet, az önce Lady çekerken fark.
Çimlerimiz çıkmadı arkadaşlar. Her gün benim oğlan. Aa, daha çıkıyor Sevim. 2-3 tane gördüm.
Evet, ben de gördüm.
Da benim oğlan dedim ufak yağmurlama var arkadaşlar. Suyun ucunu koydu o.
Gösterdim.
Heh, onları veren bazen bir Çıkıyor galiba.
Çıkıyor çıkıyor bayağı.
Ben onu derin sula dedim. Derin sulamazsa çıkmaz değil mi Zehra yenge? Derin sula.
İyice kandıracak suyu.
Ha, ben de öyle dedim. İyice dedim. Derin sulamazsan çıkmaz oğlum dedim. Bayağı suyu veki dedim. Derin sulansın dedim.
Tabii tabii.
Ne diyorsun Zehra? Cumalan mübarek olsun bakalım.
Anne tokam kalmış kadalam gelen Anne.
Neyden ha? İp seriyor. Sen şuraya atvermiş siyasi de.
He.
Ben de aldım acık sarayım dedim.
Şeye zobaya yansın getirmiştir.
Dikiş dikeceksin. Sağlam.
Sağlam mı?
Çok sağlam.
İyi sağlamsın kız. Vardır onu da götüreydin.
Aa, sormadan götürmem.
Hayır, onu da geçen gün de getirmiş. Fatoş abam vermiş de. Birine hatta gri bana verdi, birine de kendini koymuş.
İpliği ben çok kullanıyorum.
Siyah, hele siyah iplik çok gidiyor değil mi?
Evet, çok kullanılıyor.
Siyah iplik çok kullanılıyor. Biz de ağa bize çağırdı da.
İyi iyi.
Oraya gideceğiz. Vallahi işler yarı gördük yarı görmedik. Sabahleyin çocuklar geç kalkıyorlar.
Öyle senin taksit taksit kalkıyor ya.
He. Da Zehra yenge midem ağrıyor ya.
Daha geçmedi mi?
Vallahi geçmedi. Dünden beri midemin acısı, bir ağzımın içinde acısı.
Allah aşkına safra mı var sende yok?
Ya öyle olsa tahlillerde veren çıkar ölsün.
Ama acısı geliyor diyorum ya.
Bilmem ki. <laughs> Nursevim tokasını unutmuş arkadaşlar. Ne tokası kızım? Nursevim'in bakın güzelliğini bir maşallah benim kızıma. <laughs> Nursevim'in güzelliğine bakın.
Maşallah Allah'ıma emanet.
Nursevim'in diyorum.
Ya Cümlesinin evladına, kızına, oğluna.
Amin amin. Da kızım o bisikleti al da daha oraya kenara koy geç çocuğun bir sevin be. Selim'in bisikletine. Arkadaşlar dün Selim'in göğe mi gitti babaannesiyle? Orada misafir. <laughs> Selin Aliye de orada. Selim de orada. Dün açık Selin Aliye durmamış. Seda telefon çekmiş. Halil varsa bir anne getiriversin. Yaşar içti diye. Ona da Halil yoğdu. Vallahi bugün getirecekler mi getirmeyecekler mi Selim'i bilmem.
Selim mi?
He. Getiriven dediydim. Bilmem ne edecekler ne etmeyecekler.
Selim aman kayından takip etmiyor.
Hafize komşumun ayvaları topladık arkadaşlar. Allah razı olsun bize de verdi. Biz de yedik ayvalandan. Aha Nursevim de zili çaldı. <laughs> Emre. <laughs> Emre çıktı. <laughs> Biz kapı açılacak diye bekliyorduk Emre. <laughs> Nereye gidiyorsun Emre? He. Hadi hayırlı yolculuk.
Yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet, kıymetli takipçilerim, Hafize komşumuzun mutfağındayız. Yukarı çıktık. Şimdi tabii biraz da mutfaktan çekim yapacağız. Arkadaşım sofrasını hazırlamış. Sofrayı kurmuş.
Evet.
Tabaklarımız, salatamız, turşumuz.
Turşumuz, havuç salatası, tabaklarımız.
Masa yemek yemeye hazır ama arkadaşları bekliyoruz. Arkadaşlar yok.
Şunu biraz şeyden götürelim.
Bundan sonra Nursev'in, dur, burada değil yemekler. Fırında herhalde değil mi?
Yok, orada
<laughs>
<laughs>
pilav var orada. Fasulye şey var.
Bu nohut.
Nohut. Şu et.
Bu da çorba mı?
Çorba.
O çorba.
Bu da çorba.
Şurada da et var.
Bu da etimiz.
Orada pilavımız var.
Burada da pilavımız demliği arkadaşlar.
Pilav da sarılı.
<laughs> Biraz kabarmasını bekliyoruz. Şimdi her şeyimiz.
Orada da ben varım.
He?
Orada da ben varım.
<laughs> Orada sen mi görünüyorsun? Çayımız da pişti.
Şu dalgaya koyayım da.
He?
Şu dalgaya koyayım da.
He, ısınsın ısınsın.
Isınsın.
Ha, orada da Sevim arkadaşlar. Orada da benim ayna gibi görünüyor Hafize komşunun dolabından Sevim. <laughs>
Tamam.
Uf uf, ne diyor kızım, ne diyor? İçimiyor değil mi kızım? Maalesef hikayeyi çekemiyoruz küçük olduğundan. <laughs> Uf uf var orada diyor, Milan gazı gösteriyor, uf var diyor. Nen değil mi kızım? Nen. Çık çık çık, elim içine değil mi kızım? <laughs> Ne kayna kızım anne ne? Ne? Ne?
Söylesene ben altını yakıyorum.
Azıcık yakı olmazsa ısınsın.
Hı hı. Hey Allah'ım.
<laughs> O kafayı vura vura bugün.
He?
Kafayı vura vura.
O yaralı galiba o. Kafayı gözü yardık.
Kapı açık girdik.
Gel gel.
Gel gel. Pınar gel.
Cemile kızıyordur bana.
Buyurun.
Neye?
Hoş geldiniz.
Ben geç kaldım Pınar dedim. He.
Anneannem.
Sen koyduklarını ben götüreyim. Fazla koymadım. Yensin gider diye.
Mercimek mi?
Mercimek çorbası.
Aynen mercimek.
Nursevim'in sevdiği çorbadan tam.
Evet. <laughs>
Nursevim bu çorbayı çok sever.
Düdüklüm de patlaya yazdı bir anda. Zor kurtardım, balkona aldım hemen.
Allah korusun. Nasıl ettin Hafize kız?
Bir şey olmadı kızlar böyle şey dedi.
He.
Fısıl fısıl kaynayıp duruyordu. Bir anda fışkırmaya başladı.
İyi. Hemen suyu tutuvereydin.
Şey hayır, suya tutmayacak.
Yok, balkona koydum ben.
Hemen üstüne havluyu kapattığımla balkona koydum. Yavrum kuzum dur bir.
Allah'ım da.
İki hoş gel buraya gel. Gel yanıma gel.
Arkasında önünde geziyor. Kaç tane koyacağız? 3.
İki içeride, biz de dört kişiyiz, altı.
6. Bir tane daha koydum yeter Duygu.
Tamam.
Şey ikraya da koyacağız, sen koyabilirsin soğusun diye hemen bir kaşık.
Onu ben yerde yedireceğim Cemile.
Öyle bunu sonra mı yedireceksin? İlkin mi?
Koy da soğusun bence.
Yo, şimdi yerde yedireceğim aynen.
Dur.
Pilav üstü gibi mi yapacak Hafize?
He, kapatacağım pilavı.
Ee.
Anneciğim ya ben sana çorba bak soğusun burada gel bebeğim.
Av soğusun. Sen istersen yedireceksen yedir Duygu, koya koya.
O yedi de.
Evet, ilk önce yedir bence.
O bir yedi de. Yedirdim bir ona da. Şimdi üf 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 tamam.
Hı?
Üf üf.
Aa, onu çekmiyor.
Üf üf tamam.
Çay çekmiş değil mi kız? <laughs> Oralarda kendi kendine konuşsun. Üf üf üf.
<laughs> Emre'ye bir bası vereyim oraya bir gitti. Ey Allah'ım ya.
<laughs> Oradan giriyor, oradan çıkıyor. <laughs>
Hadi bak bir dayın kapısına burada gel bir. Git dayına.
Koş bakalım dayın ne yapıyor bak bir bakalım.
Hadi dayına bak da gel sen git de.
Koş bakalım bir dayın ne yapıyor? Hadi kızım.
Abim anne ne geldi aklıma? Küçükken Selim şey yaptı mı, durmadı mı? İçeride ben var mıyım? Bak gel diyordu. Koşa koşa bakıp geliyordu ya.
Sağ ol abi denir ya.
<laughs>
Senin bakan gelirdi.
Sağ ol abi orada git bak gel diyorlar.
Sen pilav etleri kat da ben nohudu kat katıvereyim.
Öyle mi?
He.
Dur pilav.
Ya hadi aç.
Yok muymuş annem dayı?
Bakmaya gidiyor daha.
İçeridekiler şimdi tanımıyor ya.
Kapının önünde oturuyordu değil mi?
Kapının önünde mi?
Hmm.
Şöyle tavuk keselim.
Çizmez değil mi bu?
Çizmez çizmez. Bir şey olmaz.
Ben niye arkanızdan çekiyorum sizi ya?
Hı? Şöyle çekselim. İyi mi pilav?
Dağılır. Çok tepar ama bunlar da.
Duygu gitti bir şeyler gider.
Dağılmaz. Pilav üstü yapıyoruz arkadaşlar.
Bak.
Hı hı.
Kenar dağılıyor. Düz koy.
Çok mu duygu?
Hiç nohut fazla mı?
İyice bas anne de.
Pirinç de ne güzel pişmiş. Nerenin havize pirinç?
Ofisten aldırdım.
Ofiste.
Ofisten alıyoruz. Bastıracak bastıracak.
Hem orada biraz daha indirim değil mi?
Ortasını şey yap anne.
İyi oluyor.
He. Nohut bekliyoruz, nohut gelmedi.
He nohut Emre'yi alırsan dedim bana da alıver gel bir tane dedim.
Yok. Şey. Ne dedi o? İnternetten bağlalı veren diyor.
Şey dedi var. Başka dedi var havize.
Bizim alışverişler o bakıyor ya şimdi gari. <laughs>
Nohudun az koyuyor havize dağılıyor.
Öyle mi?
Hmm.
O zaman kenarlarına mı koyalım?
İyi galiba basıverem ya. Ötekinleri bastık yeter.
Anne şey pilavını şey yapıyor mu? Ortası şey oldu mu?
Kaç tane oldu?
Üçüncü o elindeki.
Üçüncü.
İyice bas ortasını. Dağılıyor.
Tabağı boşalttıktan sonra dağılıveriyor.
Ortasını şey yapıyor ya, yüksek.
Arkadaşlar bugün arkadaşlarımız eksik.
Maalesef.
Sabahat arkadaşımın kardeşleri gelecekmiş. Ondan sonra Nazlı arkadaşımın da gece dayısı vefat etmiş. Onu bugün cenazesi gideceğimiş köye. Gelemediler. Gülser var, Pınar var. Ben varım, Hafize işte, Nursevim var, Duygu var.
Öyle yapınca Cemile iyice bastır. Heh, birinci kepçeyi koyunca bastırınca.
Bir koyunca.
Heh. Ey.
Bugün ikisi yok arkadaşlarımızın.
He anne.
Nazlı ile Sabahat yok. Ne oldu gıcım?
Yani bir taraf boş kaldı.
Tamam anne.
Dağıtınca orayı.
Hayır kucaklayamam ama şimdi sofra koyuyoruz anne.
Arkadaşım pilav üstü yapmış arkadaşlar. Çorba.
Kapatayım.
Şöyle.
Yine kafayı bir yere mi vurdun anne?
Şimdi soframız hazır değerli takipçilerim. Oturmaya, yemeğe hazır.
Anneciğim gel. Biz seninle yerde yiyelim bebeğim.
Arkadaşlarımız geldi. Oturun.
Evet, çorbamızı falan koyduk.
Sandalyesini bekleyen anne onu ben.
Anne rahat vermez size.
Hayır geriye koyarım ben onu yediririm.
Hayır hayır, ben onu yerde
Ha, döndür bakayım Pınar be. Esad'dan açmış değil mi?
Çok güzel olmuş.
İşte ip tok durmuş.
Şey.
İp 4 şiş mi? 4 numara.
4 numara 4.
Onu bebek yeleği örsen olmaz mı bize?
Olur olur.
Çok güzel olur.
Süper olur.
Bence güzel olur değil mi?
Çok güzel olur.
Ne örüyor anne?
İşte abi sen lamba yakıyor. Pınar yengen yelek başlamış da.
Ben de örnek çıkardım.
Bu da örnek çıkardı Hafize yengen.
Güzel olmuş.
Bugün
Aklımda kalsın diye biraz daha fazla örüyorum.
Benim gezmekten ve iş işlemekten, evin işini işlemekten öğrenmedim.
Esad'dan öğrenmemişim Pınar hiç.
Geliyor. Öğrenmedim.
Rengi çok güzel.
Ama rengi benim Sevimin sevdiği renk.
Oraya buraya gittik.
Çok sever onu. Açık daha koyusu olsa daha çok sever. Ama örneği de güzel durmuş değil mi Hafize?
Çok güzel durmuş.
Evet, bak Hafize abla da güzel durdu mavi rengi.
Anamın bir yeleği vardı ondan. Onun da yeşildi, acı yeşildi. Güzeldi o da güzeldi.
Onun içini siyah giyeceksin. Çok güzel olur.
Evet.
Siyah ben bak pantolonun üstünde ne kadar güzel durdu.
Gerçekten güzel. Örneği de güzel. Bir de basit değil mi Hafize abla?
Basit basit.
He.
Basit.
Bugün bizim arkadaşlar yok Cemile değil mi? Nazlı arkadaşımız yok, Sebahat yok.
<laughs> Gülser arkadaşımız orada karşıda oturuyor. <laughs> Bugün bizim arkadaşlarımızın yarısı yok arkadaşlar. Mutfakta söyledim Nazlı arkadaşımızın. Nazlı arkadaşım Çecele arkadaşlar. Dayısı ölmüş gece aniden hastanede. O Hafize'ye mesaj atmış gelemeyeceğini diye. Ondan sonra Sabahattin'de kardeşleri gelecekmiş bugün. Sabahattin'de oturmada kardeşleri varmış.
Üçte düzülüyor değil mi?
Bugün biz de kendi kendimizi Gülser, Pınar, Hafize, ben, Duygu, Sevim.
En sonuncu Büzüyorsun sonra
Oturuyoruz arkadaşlar öyle muhabbet ediyoruz.
Baştan alıyorsun.
Nursevim de tabii çekiyor. Ha, burada da Nursevim vardı arkadaşlar.
İkincide de bir örüyorsun öyle.
Çayını işte kalktı. Ben de daha burada çay içiyorum. <laughs> Da Pınar yelek çıkarmış.
Yenilik oluyor. Ondan sonra ortada bir tane de oluyor üstündeki.
Ondan da örnek Hafize çıkarıyormuş. Güzel olmuş, ona bakıyordum.
Ondan sonra kesiyorsun.
Ben de örüyorum arkadaşlar. Yeni benim yaşayan bir yelek var. Nursevim'in çeyizini yelek örüyorum. Ben daha geçen gösterdiydim. Arkasını bitirdim. Ön tarafını örüyorum galiba. Arka taraf bitti arkadaşlar. Bu da önü.
Bugün Cemile arkadaşım kafası ağrıyordu. Biz onsuz çay içiverem dedik.
He, kafam.
Hemen geldi bastı çaya.
<laughs> Benim Nazlı arkadaşlar açık şey ettim, ben bir yatayım der.
Çay sesini duydu.
Ama biz ayrı bir yatırız Nazlı'ya.
Şekerleme yapar.
Pınar dedi ki sabahleyin hava dedi ben bungun dedi çok da yoruldum. Çayı da görünce uykum geldi dedi. Pınar sen deyince aklımı getirdin dedim. Va benim uykum geldi Pınar dedim. Hadi yat içeri dediler. Girdim arkadaşlar. Tabii ben çayı çok sevdiğim için şıngırdığı duydum hemen geri geldim.
Kaşık sesini duyunca
<laughs> Çayı diyorlar duydun geri geldin diyorlar. Gel uyuyayım diyorum ben buraya oturmaya geldim.
Şey, mırmırgilin kapı sesini duyunca koştukları gibi. <laughs>
Pınar sabahleyin ben içerinin kapısını açtım mı? Vallahi nasıl duyuyorsunuz? Bak kapı tırk desin.
duyuyor.
Evet.
Aman demir kapı tırk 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 tıngır tıngır öttürüyorlar.
Acıktılar ama ha.
Ekmek mi veriyor, süt mü veriyor?
Geri geri süt de verin. Akşamdan kalan yemekleri de ısıtıveriyorsun. Ekmek gibi ama kız.
Üçlendiler galiba daha mı ne?
Ama süt alıştırmışındır sen de.
Ha bize bir de senin mıncır geldi. Mıncırımız o kedi.
Sizden gelen kedi daha mı ne? <laughs>
Emre'nin Ramazan'ın arabasını da hep çizmişler. Onlar da bana kızıyor, ekmek veriyorum sen diye.
Senin de çok. Öyle dedim bir de hatta geçen videolarda.
Abim de diyor.
Abi senin abisi konuşuyordu kedi çocuğu.
Hayır. Sizinkiler de geçiyor bu tarafa. Sarılar, mırmırlar şeyler.
Vallahi kedi çok.
Abim öyle diyor. Birken iki oldu, iki iken üç oldu. Şimdi kaç olacak bakalım diyor.
Her dakikamız kedi oldu anne diyor. Ben de olsun diyorum çocuk bunlar.
<laughs> Mıncır'ın annesi de geliyor gel anne.
Bazen mıncırın annesi geliyor. Allah Allah her telefonda anneanne diyor. Mıncır duruyor mu? Mıncır gidiyor mu? Mıncır geliyor mu? Senin de anne diyor. Birini de anneannem veren diyor. Hepsini bir bayağı zorlanacağız biz bakmaya diyor. Bir de yanlarında arkadaş getiriyorlar.
Şey mıncırı. Mıncır küçük olduğundan onu şey yapmıyorlar.
Şey mi? Alaca mı? Siyah alaca mı mıncır dediğiniz?
Hayır, sarı.
Kedi sarı.
Sarı.
Onun işte kardeşi olan siyah.
He.
Şurası bağrını beyaz.
Bir de siyah alaca var.
Hı. O siyah şey.
Beyaz siyah.
He he.
O işte annesi mıncırın.
He.
Yavru da var bir de. Biz dış kapıyı açtık, kediler doluyor kapının önüne.
Bir zaman biz yeni eve taşındığım zaman çay ürünü dedi, gülü alam dedik, kayınam falan al dedi. İyi alam dedi. Ama gülüyle açık daha büyüdüm. Arabanın önüne çıkmış çıkmışlar, çizmişler tırnaklarına.
Çize, gulü çok çize.
Ay iyi arabayı mahvetmişler. Benim eşim de dedi ki bir daha dedi bu gülü mulü istemem ben dedi.
Gulünün bir de ayakları büyük oluyor ya.
Ya arabanın tepesinde ne var lan? Çayırın önündesin.
Benim de horoz etti bir zaman öyle. Kendini karşıda görüyor.
Aynen gibi.
Şey yapıyor. Horoz zannediyor.
Ya kavga ediyor.
Parlak ya.
Ha.
Ona Emre'nin arkadaşı geldiydi. Onun arabası da parlaktı. Allah'ım böyle onun şey yapmış. <laughs> Oğlan nasıl dışarıya çıkan araba mahvediyor benim de ya.
Zeynep'in de yazın kedi odasına girdiydi bunu. Aynaya bakıyor gidiyor. Ondan sonra böyle kafa sallıyor insan gibi. Ondan sonra bakıyor kendi. Böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Hırlıyor.
Sevincini ne yapacağını bilemiyor.
Aha o sene bir sene ettik bir daha. 150 mi?
Koltuk takımını kaç yıkıyorlar?
Şey eğer kenarları derili olursa 120.
Evet.
Öbür türlü olursa 130, 100 kaç dedi Duygu ya?
Öbür derili olursa 140, diğer olursa 120.
Ha.
Yeni başladı şeyden.
Derili olursa yıkanmıyor ya. O ucuza geliyor.
Ucuza yeni
İçeridekiler.
Bilmiyorum
Benim kenarları derili 150'ye yıkadılar.
Yeni başladı yıkamaya. E sen o zaman bağlı yıkamışsın.
Pahalı yıkamış.
Pınar iki koltuğa.
Ya o ilacımız farklı şu falan diyor.
Benim muhtemelen şey bunlar var, şu var, şey.
Ama seninkileri de güzel yıkamışlar Pınar.
Tertemiz oldu. Beyin buram.
Hafize, bunun koltukları da tertemiz
Hı?
Şey
yıkamışlar.
Onlar da güzel yıkamış ya.
demedim.
Abam bunlar da güzel yıkadı onlar. Ne var mı?
Sizin geldiğinizde ilk siz kutladınız.
Ha dedi ya.
<laughs> Bizim geldiğimiz ıslak dediydi Pınar'cık.
Da battaniye serelim dediydim de.
Neriman abam bunları da güzel yıkamışlarmışmış.
Türkay.
Bilmem de.
Türkaylar mı?
Arkadaşlar çayımızı içtik tabi orada da. Sevim telefonu durdurdu. Şimdi kahvelerimiz geldi. Kahvelerimizi de içtik mi?
Herkes evine gitti.
<laughs> Ondan sonra gale herkes evin tilki damını diye Pınar.
Derler ya.
Milletin akşamleyin. Gerçi senin kova değiştirme falan yok da Hafize'yle bizim kovaları indirdiydik gelirken onları dolduracağız ondan sonra. Akşam yemeği yok, ben ne yapacağım bilmem, siz ne yapacaksınız?
Gelin gelecek köfte yapacak.
<laughs> Pınar'ın yemek hazırmış. Gülser'in de yemek hazır.
Aa bak şey kızı.
Hafize'nin de kalan giden ama ben ne yapacağım bakalım. Biz de bir şeyler yapacağız.
Fasulye. Patates aşı yap sen de.
Gülse.
Salatasını yap.
Televizyon
Onu yaptık.
Salatayı dün yaptık.
şey kızı.
Yeşil salata, yeşil soğanlı.
Yörük kızı ölü bulunmuş bak.
Dün yaptım.
Yörük kızı bak.
Da bugün ne yapacağız bakalım galiba.
Müge Anlı'da bir da buna çıkmış.
Vardı ne bir şey yapacağız.
Ece Ünler'e çıkmış.
Evet arkadaşlarım, yukarıda videomuzu bitiremedik. Gülser'le Hafize o tarafa gidiyor. Pınar'a gitti mobiletine. Hafize gaz getirmeye gidiyor. Gülser de evine gidiyor. Pınar arkadaşım da mobiletine gitti değerli takipçilerim. Zeki de oralarda koyun gidiyor. O Aysel komşumun oğlu. Yukarıda Nursevim'in videoyu bitirmedi arkadaşlar. Bazen dalgınlığımız geliyor. Videoyu bitiremiyoruz değerli takipçilerim. Aşağı indim, aklıma geldi. Rüzgar da acık esiyor ya. Hafif hafif esiyor. Soğuk soğuk. Nursevim kovanın birini indirdik arkadaşlar. O yana giderken ikinci indirmeye gitti yukarı. Ben hadi böyle kovalarımı dolduracağım. Ondan sonra yukarı öyle çıkacağım. Ondan sonra yukarıların işini göreceğiz arkadaşlar. Aşağıların işini hallettim mi? Yukarının işini öyle halledeceğim değerli takipçilerim.
Hava bayağı soğuk. Rüzgarlı akşamleyin. Yağış var diyorlar, inşallah yağa. Cumartesi, pazar ağa yağışlı diyorlar. Bilmiyorum yağa, bilmiyorum yağmaz kıymetli takipçilerim. Durum ne gösterir göstermez. Benim oğlan da arabayı oraya koymuş. Top sahasından koyunlar çıkaracak herhalde. Getiriyor mu Nursi? Durduğumuz yerdekini de mi çıkardın? Ben onları doldurayım gelen gel de. Sen olmazsa birini doldurayım götür. Öte ikisini de getireyim ben. Üç tane kova ya. He. He. Değerli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Kanalımızda yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.